Olay yerinden hemen bir bağlantı yapacağız. DEHA muhabiri Ertuğrul Koçak şu anda telefon attığımızda. Ertuğrul Koçak, ilk bilgileri aktardık ama sen olay yerindesin. Yaralı, ölü gibi bilgiler var mı? Elinde son bilgiler neler bu yangınla ilgili?
İyi akşamlar. Öncelikle geçmiş olsun hepimize. Dediğiniz gibi İzmir'in Narlıdere ilçesinde dört bloklu bir e, sitenin tek bloğunda meydana geldi bu yangın. yirmi bir elli sıralarında başladı. İlk başta büyük bir patlama sesiyle yangının başladığını söyleyebiliriz. Çevredeki vatandaşların hemen e, olay yerinden ihbarda bulunduğunu, polis, itfaiye ve e, sağlık ekiplerinin ihbarda bulunduğunu söyleyebiliriz. E, hızlı bir şekilde bu noktaya itfaiye ekipleri, sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri hiç zaman kaybetmeden hemen yangının ilk önce e, sıçrama yapabileceği elektrik aksamları vesaire bu noktalara müdahalesini başlattı. Hemen ardından da yangının merkez noktasına e, müdahalesini başlattı. Şu anda müdahalelerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Yangının e, çıktığı sırada site yönetimiyle beraber içerideki herkesin tahliye edildiğini öğrendik. Sayın e, İzmir Valisi Selim Köşker de bunu doğruladı. Muharrem Kasapoğlu da bunu doğruladı. Öte yandan sosyal medyada bu evlerden birinde İbrahim Tatlıses'in yaşadığı hakkında bir bilgi yayıldı. İbrahim Tatlıses kendi sosyal medya hesabındansa herkese geçmiş olsun, komşularıma geçmiş olsun e, diye başlayan mesaj yayınladı ve geçtiğimiz günlerde İzmir'e gelmek istedi ancak bilet bulamadığını ifade etti. Bu yüzden de İzmir'de olmadığını, sadece evinin hasar gördüğünü bildirdi. E, diğer açıdan da bölgede şu anda çalışmalar sürüyor. Ekipler yangına hala müdahalelerini sürdürüyor. Ama ilk çıktığı andaki gibi değil. Ee, birçok noktası kontrol altına alınmış durumda. Belirli kısmi alanlarda yangınlar devam ediyor. O bölgelerde itfaiye ekipleri müdahalesini sürdürüyor. Dediğimiz gibi patlamalar oldu. İlk patlamanın ardından küçük küçük patlama sesleri yine duyuldu. Bunların e, buradan itfaiye ekiplerinden öğrendiğimiz bilgiye göre küçük ev aletleri olabileceğini söylediler. E, bölgedeki çalışmalar sürüyor. Tekrardan söyleyebiliriz. E, ölü ve yaralının olmadığını Sayın e, İzmir Valisi Selim Köşker de, Muharrem Kasapoğlu da doğruladı. E, buradan aktaracağımız gelişmeler bu kadar. Gelişmeler sürdükçe bizler yine bağlantılarla aktarmaya devam edeceğiz. Sizin de bir sorunuz yoksa ben sözü tekrardan merkeze bırakıyorum.
Ee, Muharrem e, Koçak'ın bir açıklaması var ama ondan önce e, bir soru soracağım Ertuğrul e, Koçak.
Tabii.
E, bölgeyi bize biraz anlatabilir misin? Yani yangın evet çoğu e, büyük ihtimalle kontrol altına alındı dedin ama.
Burası e, sitelerin olduğu bir bölge. Burası sitelerin olduğu bir bölge. Yangının sıçrama olasılığına rağmen e, olasılığına ihtimaliyle diğer sitelerde, bölgedeki diğer sitelerde, e, bu siteye bağlı diğer sitelerde hızlı bir şekilde tahliye edildi. Olası bir sıçrama vesaire durumu olabileceği için. Ee, onun dışında da dediğim gibi itfaiye ekipleri bu bölgede birçok noktasında tamamen siteyi sararak dört bir yandan e, sulama, soğutma e, vesaire müdahalelerini sürdürdüğünü söyleyebilirim.
Ee, Ertuğrul Koçak, binada yangın söndürme sistemi ile ilgili bir bilgi var mı elinde? Buranın akıllı bina olduğu söyleniyor. Lüks bir site olduğunu biliyoruz buranın. Ee, yani binanın yangın söndürme sisteminde mi bir arıza vardı?
Evet evet.
Veya yok muydu böyle bir sistem binada? Bilgin var mı bu konuda?
Ya bu konudaki bilgi dediğim gibi yani e, şu anda netlik kazanmayabilir. Çünkü itfaiye ekiplerinin yangını tamamen kontrol, kontrol altına aldıktan sonraki incelemelerinde ortaya çıkacaktır bu. Açıkçası şu anda da yangının hala kısmi bölgelerde devam ettiğini bildirebilirim. Ama e, kısa bir süre içerisinde umuyorum ki e, yangının kontrol altına alınacak. E, şu anki tek temennimiz açıkçası e, can kaybının, yaralanmanın, yani büyük yaralanmaların olabildiğince olmadığı. Bu bizim şu anki e, en mutlu eden şey olduğunu söyleyebiliriz. Tabii e, yangın sırasında e, balkonlardan, e, şeylerden atlayan vatandaşlarımız oldu. Onlar da burada sağlık ekiplerince hemen ilk müdahaleleri yapıldı ve ambulanslarla e, hastanelere kaldırıldı. Öte yandan dumandan etkilenen vatandaşlarımız da oldu. Onlar da aynı şekilde ilk müdahalelerin ardından, ilk kontrollerin ardından çevredeki özel veya e, devlet hastanelerine kaldırıp tedavi altına alındılar. E, dediğim gibi yani, e, binaların yangın söndürme e, mekanizması ile ilgili şu anda henüz bir bilgi yok. Bunların da büyük bir ihtimalle e, yangının e, söndürülmesi ardından, kontrol altına alınmasının ardından yapılacak incelemelerle belli olunabileceğini söyleyebiliriz. E, bir yandan da burada ekipler e, sitenin etrafında bulunan araçları, alt katındaki araçları buradan çıkarmaya çalışıyor. Çünkü olası bir ikinci yangını tekrardan tetikleyebilir. Bu noktadan aktaracaklarım şu anlık bu kadar. E, sizin de başka bir sorunuz yoksa biz e, ben sözü tekrardan merkeze bırakıyorum.
Evet, D H A muhabiri Ertuğrul Koçak bizlere e, bu büyük yangınla ilgili e, son bilgileri aktardı. Bu